Kevgir, kevgir. Kepçe, kepçe. Spatula, spatula. Su ısıtıcısı, su ısıtıcısı. Çaydanlık, çaydanlık. Kesme tahtası, kesme tahtası. Soyacak, soyacak. Çırpıcı, çırpıcı. Rende, rende. Tava, tava. Düdüklü tencere, düdüklü tencere. Çelik tencere, çelik tencere. Bıçak, bıçak. Süzgeç, süzgeç. Tabak, tabak. Yemek kaşığı, yemek kaşığı. Tatlı kaşığı, tatlı kaşığı. Çay kaşığı, çay kaşığı. Çatal, çatal. Kase, kase. Oklava, oklava. Merdane, merdane. Havan, havan. Maşa, maşa.